Arkadaşlar, Chevrolet model aracımızın anahtarını ekranlı modele aktardık. Şu şekilde gösterelim. Ve bu anahtar sayesinde artık müşterimiz araca yaklaştığı zaman aracı otomatik açılacak. Uzaklaştığı zaman otomatik kilitlenecek. Yandaki tuşlardan da kilitleyip açabiliyoruz. Ekrandaki tuşlardan da kilitleyip açabiliyoruz. Anahtarsız giriş çıkış da şu göndereceğim parça sayesinde olacak. Ekranlı anahtar araca yaklaştığında aracımız otomatik açılacak. Uzaklaştığında otomatik kilitlenecek. Bu ürünün şarjı ortalama 1 ay ile 4 ay aralığına gidiyor. Kullanıma göre değişiyor arkadaşlar. Aracımız Volkswagen. Bu araçta da anahtarsız giriş çıkış özelliği yok. Biz bu anahtarın içine aldık. Şu şekilde bir ekranlı modeli aktardık. Yukarı kaydırıyorum. Volkswagen logosu geliyor. Ve bu anahtar sayesinde de artık müşterimiz araca yaklaştığı zaman aracı otomatik açılacak. Uzaklaştığında otomatik kilitlenecek. Aracımız da Porsche arkadaşlar. Bu anahtarın içinde aldık. Müşterimiz şu şekilde bir model beğendi. Şuraya basıyoruz. Ekran açılıyor. Yukarı kaydırıyoruz. Porsche logomuz da geliyor. Yine bu anahtar sayesinde müşterimiz araca yaklaştığında arabası otomatik açılacak. Uzaklaştığında otomatik kilitlenecek. Mercedes Sprinter. Bu araçta da anahtarsız giriş çıkış özelliği yok. Biz bu anahtarı da ne yaptık tabii ki? Yine ekranlı model yaptık. Onu da şu şekilde bir modele aktardık. Yukarı kaydırıyoruz. Mercedes logosu geliyor. Yine bu anahtar sayesinde müşterimiz araca yaklaştığı zaman aracı otomatik açılacak. Uzaklaştığı zaman da otomatik kilitlenecek. Bu özelliği de istediği zaman buradan kapatıp açabilecek. Siz de böyle bir anahtara sahip olmak isterseniz yapmanız gereken anahtarınızı bize göndermek arkadaşlar.